Evet sevgili arkadaşlar, Steam indirimleri başladı. Aranız nasıl? Cüzdanınızın arası nasıl? Gabe Newell'la aranız nasıl? Hoş değil değil mi? Cüzdanınızı emiyorlar. Steam indirimlerinde artık hem daha önceden bizde olmayan oyunlar bulmak güç, hem de en iyi indirimleri yakalamak güç. Flash sale indirimleri bittiğinden beri de çok fazla açıkçası her gün girip bakacak bir şey yok. Ama Steam'deki 10 küsur bin oyun arasından öyleleri var ki gözden kaçabiliyor. Öyleleri var ki de çok göz önünde oldukları halde inanılmaz iyi indirimlere giriyorlar. Ama biz bakarken göremeyebiliyoruz. Ben de bu sene Steam indirimlerinde şöyle bir şey yapayım dedim. Elimizde belli bir miktar para olsun. 50 TL. 50 TL ile alabileceğimiz bir sürü büyük oyun var. Yani 49'aymış, 48'eymiş, 20'yeymiş falan filan. Ama 50 TL'ye böyle bol bol oyun almak istiyoruz biz. Yani bu açık menüden faydalanmak istiyoruz. Haliyle bir iki tane oyun almak bize yetmiyor. Ben de dedim ki bu 50 liraya alabileceğimiz 10 tane şahane oyun bulabilir miyim dedim. Vallahi de buldum. Yani en iyi indirimleri, en iyi fiyatları araştırdım. Sizin için buldum. Evet, buradaki listedeki oyunların bazıları sizde olabilir. Hepsi sizde olabilir ama hepsinin olduğu kişi sayısı azdır. Bende mesela bir iki tanesi eksik. Bunlar hakikaten Steam'de şu anda bulabileceğiniz en iyi indirimler. Yani %90 üzeri not almış, %95 üzeri hatta not almış olup %80-90 arasında indirim almış oyunların bir listesi. Ve cebinizde çok yormayacak, sadece bu kadar harcatacak. Gelin bakalım.
Think I'll go where it suits me. Moving out to the country with everyone.
Transistörü eğer şimdiye kadar denemediyseniz mutlaka ve mutlaka bu indirimlerde alın. Yani 4.65 gibi çok hesaplı bir fiyatı var zaten. Ve görüp görebileceğiniz en tatlı, en hoş, en artistik, izometrik grafikli oyunlardan biri. Hikayesi de çok güzel. Bence bir şans verin.
You'll become.
Things you see in war
To będę jasny i gotowy.
stay with you forever.
A kiedy przyjdzie także po mnie
This War of Mine, savaşın masumları nasıl etkilediğini, savaşmayan sivilleri nasıl etkilediğini anlatan pek az sayıda oyundan biriydi ve çıktığı senede çok ses getirdi. Ses getirmeye de devam ediyor. Özellikle yakın zamanda çıkan ve oyunda çocukların nasıl etkilendiğini anlatan Little Ones adlı DLC ile birlikte tekrar gündeme geldi. Şu anda da %95 not ortalaması ve 6.2 Yani 6 lira 20 kuruşluk fiyatıyla bize oradan göz kırpıyor. Kaçırmayın derim, yakalamışken yapışın.
Zawsze.
Abzu ilginç bir oyun. Neden diyeceksiniz? Oyunda tek bir kelime konuşulmuyor. Su altındaki bir evrende veya sular altında kalmış bir dünyada geçen oyunda sadece yüzüyorsunuz. Yani sadece yüzdüğünüz bir oyun nasıl bir oyun olabilir? Nasıl eğlenceli olabilir? Her oyunun açıkçası adrenalin bombası olması gerekmiyor. Abzu sizi alıp bambaşka bir diyara götürüyor. İçinizi ferahlatıyor. Şu dönemde, şu zamanda özellikle insanı bu kadar rahatlatan, kafayı yormayan, durup etrafındaki güzel görselliği seyretmekten başka bir şey yapmak istemediğiniz oyunların sayısı çok az. Fiyatı da gayet güzel. 9.30 liraya inmiş. 9 lira 30 kuruş. Abzu'yu da bu indirimlerdeki alışveriş listenize ekleseniz iyi olur.
Hello, investors. Cave Johnson here. Now, I know you've sunk a lot of money into the dual portal device.
Portal 2'yi anlatmaya gerek var mı?
I'm here to tell you we're not banging rocks together over here.
Hiç sanmıyorum.
We know how to make a quantum space hole.
Gelmiş geçmiş en iyi oyunlardan birisi. Gelmiş geçmiş belki en iyi bulmaca oyunu.
Carolyn? See? Portal here, portal there.
Hem hikayeyi anlatımıyla hem oynanışıyla bence Valve'ın yaptığı son düzgün oyun.
Look at this thing go. Now, we have run into a reproducible human error problem.
Portal 2'den sonra Valve sadece bir dükkan haline geldi.
A lot of expensive equipment getting broken. But don't worry, Cave took care of it.
İnşallah tekrar oyun yapımına dönerler.
Gentlemen, I give you the long fall boot.
Şu anda da %90 indirimle 3 lira 10 kuruşa alabiliyorsunuz.
Think of it as a foot-based suit of armor for the portal device.
Eğer Portal'la tanışmadıysanız, mağaralardan mağaralar seçtiyseniz geçtiğimiz senelerde Portal Bundle var.
I'm not going to lie to you, it's expensive as hell. But check this out. We told this test subject to just go ahead and try to land on her head.
Portal 1 ve Portal 2 beraber 3 ne kadar? 3 lira 67 kuruşa alabiliyorsunuz ki kaçmaz.
She can't do it.
Yani kaçıranı döverler.
Better wear boots.
Ben başta döverim yani.
So anyway, we're between banks right now.
Sıraya gireriz.
Just make those checks out to cash. Cave Johnson, we're done here.
Benim iOS'ta oynadığım en iyi oyunlardan biridir. Hatta belki de en iyisidir diyebilirim The Room serisi. 3 oyunu çıktı şimdiye kadar. Steam'de ise The Room ve The Room 2 var. The Room, The Room, The Room gaza basıyor gibi oluyor böyle. Bu oyunda da bir şekilde kendi içinde evrenler barındıran, iç içe geçmiş bulmacalardan oluşan kutuları, sandıkları, işte dolapları açmaya çalıştığınız bir bulmaca oyunu ama hem atmosferi çok güzel. Korku dolu bir oyun değil, korkunç bir oyun değil. Sadece sizi Nasıl diyeyim, tedirgin eden bir atmosferi var. Bilinmezlikle tedirgin ediyor. Ve her açtığınız kutunun içine giriyorsunuz. Ve o içe gitme hissiyatı bambaşka bir yapı. Yani mikrokozmoza doğru yol alıyormuş gibi hissediyorsunuz kendinizi. Çok değişik bir oyun. Çok güzel bir oyun. Steam yani PC versiyonunda görselliğini de aşırı geliştirmişler iOS'tan sonra. iOS'ta olduğu halde PC'de alsam mı yeniden diye düşünmüyor değilim. 2,5 lira fiyatı şu anda. Eğer daha önce tanışmadıysanız The Room'u da alın 2,5 liraya. 2,5 lira daha bayılıp The Room 2'yi de alın üstüne. Hele ki bulmaca oyunlarını seviyorsanız kaçmaz.
Have any people ever been hurt in this thing?
Of course not. This is the first time I've ever tried it on people. Well, I'll be.
Benim gibi dinozor oyuncuların vazgeçilmezlerinden olan klasiklerden Day of the Tentacle Remastered versiyonuyla geçtiğimiz sene yazın çıktı. Day of the Tentacle Remastered'ı geçen yaz yine iOS'ta aldım. Tatilim boyunca oynadım keyifle. Çok keyiflidir. Benim gibi dinozor bir oyuncuysanız yeni halini görmek isteyeceksinizdir. Almanızı ben tavsiye ederim. Ama daha önce oynamadıysanız, eskinin o güzel adventure'larına aşeriyorsanız genç yaşınıza rağmen, Telltale Games'in yeni adventure'larındaki sağ çek sola çek oynanışı sizi tatmin etmiyorsa, hakikaten bir şeyleri arayıp bulma ve çözmenin o güzel duygusunu yaşamak istiyorsanız Day of the Tentacle Remastered'ı da bu Steam indirimlerinde almanızı tavsiye ederim. Atla deve değil, sadece 6 lira fiyatı.
Welcome to City 17. You have chosen or been chosen to relocate to one of our finest remaining urban centers.
Attention. Miscount detected in your block. Cooperation permit full ration reward.
Efendim şimdiki oyunu tavsiye etmeye utansam mı utanmasam mı bilemedim ama ve lakin o kadar üzerinden vakit geçti ki herhalde 12 sene falan geçti Half-Life 2 çıkalı. Yeni nesil, o zamanlar 8 yaşında olan insanlar şimdi 20 yaşına geldi. O zaman doğmamış olan insanlar şimdi 12 yaşına geldi. Yeni belki Half-Life 2'yi duyuyor olabilir ve arada sırada bir yerlerden yükselen Half-Life 3 gelsin, Çağrısının neden kaynaklandığını bilmiyor olabilir. Efendim, Half-Life 2 gelmiş geçmiş en iyi 5 oyundan biridir. Diğer 4 oyunu say deseniz şu anda sayamam ama en iyi oyunlardan birini say dediğiniz anda Half-Life 2 gelir aklıma. Half-Life 2 first person shooter'ların şahıdır.
We now have direct confirmation of a disruptor in our midst.
Oynanışıyla, hikayesiyle, mitosuyla, Steam'i başlatıp PC oyunculuğunu tekrar tepeye taşımasıyla bütün oyunculuğun çehresini değiştirmiş bir oyundur.
Unsophisticated minds giving him such dangerous poetic labels as the one free man, the opener of the way. If you see this so-called free man, report him. Civic deeds do not go unrewarded, and contrariwise, complicity with his cause will not go unpunished.
Ve şu ana kadar eğer oynamadıysanız veya zamanında kopya olarak oynadıysanız alıp Steam arşivinize eklemenizin tam zamanı, çünkü %90 indirimle sadece 1 lira 80 kuruş. Bir de ilginç bilgi vermek istiyorum. Half-Life 2 Steam'e eklenen, yani Steam'de satışa açılan 220. oyunmuş. Arkadaş ben yanlış mı hatırlıyorum?
There is greater reason for hope now than at any time in the past decade.
Sanki Steam Half-Life'la birlikte, Half-Life 2 ile birlikte girmişti. O zaman bundan önce Steam'e eklenen 219 oyun ne ola ki ya?
We have all seen friends and family crushed by the Combine, and those who resisted have met a most terrible fate.
Steam ID numarası 220 olarak görünce bu dosya konusu için araştırırken merak ettim açıkçası.
We have made, in secret, several technological advances, for what the Combine fear the most is not any tangible human weapon, but our will, our intellect, our ability to respond selectively and rationally to every terror they turn against us.
Half-Life 2'den önce Steam'de ID numarası 219'a kadar verilmiş olanlar ne olabilir? Muhtemelen dummy projeler falan filandır bunlar. RPG Maker'la yapılan anime tarzı oyunlar herkesin harcı değil. Ben de çok sevmem açıkçası ama To The Moon'un yeri bambaşkadır. To The Moon, ölüm döşeğindeki yaşlı bir adamın çocukluğundan başlayarak hayatındaki belli aşamaları gören iki doktorun onun pişmanlıklarını, mutluluklarını, yaşamak isteyip yaşayamadıklarını gördükleri, izledikleri, bazen dokundukları, yer yer güldüren, yer yer salya sümük ağlatan bir oyun. Hikaye bazlı oyunları seviyorsanız To The Moon'u mutlaka mutlaka alın. Şu anda %80 indirimle sadece 3 lira 60 kuruş fiyat. Nerede bir liste olursa olsun benim daima ekleyeceğim yegane oyunlardan biridir FTL. O kadar güzel bir oyundur ki şu ana kadar 100 kere oynamış olmama rağmen bitiremedim henüz. <laughs> Kısa sürelerde oynanan bir oyun. Nedir? Bir uzay gemisindesiniz. Uzay gemisi de arkadan gelen sizi yok edecek ırktan kaçıyorsunuz. Çok önemli bir bilgi var ve bir yere ulaştırmanız gerekiyor. O oraya asla ulaşmıyor. Çünkü evren her oynadığınızda yeniden oluşuyor. Kaynaklarınız kısıtlı.
Hakikaten neredeyse imkansız şartlara karşı savaşıyorsunuz ve geminin her yeriyle siz ilgileniyorsunuz. Bunu yapmak da ilginç bir şekilde aşırı kolay demeyeyim de kullanıcı dostu bir şekilde yapılıyor. Bu kadar zor bir oyunu bu kadar keyifli bir hale getirmiş olması yapımcısının beni dizayn konusunda örnek alacağım oyunlardan biri haline getiriyor FTL'i. Fiyatı da şu anda sadece 4,5 lira. Evet. Yani FTL'i de mutlaka alışveriş listenize ekleyin 50 liralık. Diablo severleri birazcık üzdü Diablo 3. Diablo 3'ten önce de bekleme süresi de üzmüştü açıkçası. Bu arada Hızır gibi yetişen Torchlight diye bir oyunumuz vardı. Ben derim ki Torchlight 2'yi şu ana kadar eğer almadıysanız tam zamanı, %75 indirimle 7 lira 75 kuruşa inmiş durumda. Evet, listemiz böyle. 10 tane oyunumuzu seçtik. Bakalım siz arasından sizde olmayan birkaç tane görebildiniz mi? Böyle bir video daha yapmayı düşünüyorum. Elimde hazır materyal var. Eğer beğendiyseniz, ikinci bir tanesinin Steam indirimleri bitmeden gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıda yorumlarda belirtin. Beğenmediyseniz niye beğenmediğinizi belirtin ve çok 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 beğendiyseniz kanalı abone olmayı unutmayın. Her zaman olduğu gibi kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.